Merhabalar canlarım, hayırlı geceler, mutlu geceler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla, günün son açılımıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Bir sonraki açılımımız yarın sabah 09.00'da nasipse sizlerle birlikte olacağız. Zamansız zamana niyetlendiğim kolektif bir açılım yapmaya geldim. Sizler kendi hikayenize uyan alacaksınız. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir, ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Ben kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de bu niyetlere dahil olmak, emeğimize saygı göstermek ve bizlerle uyumlanabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Evet, harf kesem burada. Sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. İlk harfim Adana'nın A'sı, ikinci harfim Diyarbakır'ın D'si, üçüncü harfim bir Adana'nın A'sı daha. Dördüncü harfim Zonguldak'ın Z'si, beşinci harfim Kastamonu'nun K'si, altıncı harfim Trabzon'un T'si, yedinci harfim I ya da İ harfi ve son harfim Bursa'nın B'siydi can dostum. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Peki bugünün bir bakalım sizlerle romantik aşk mesajı bize ne dermiş? Mutabakat dedi ve şöyle der. Geçmişten birileri hayatınıza geri dönüyor. Evet. Peki bir de sizlerle günün olumlama cümlesini seçelim. Bugün kendinizde daha doğrusu fark etmeniz gereken cümleniz. Bakalım. Farkındalık cümleniz bugün neymiş? Evet, der ki, başkalarını memnun etmek için yaşamayı beceremedim. Bunun için yeterli gerekçe bulamadım. Bazen mutluluğum başkalarının mutsuzluğu üstüne kuruldu. Ancak ben kimseyi mutlu edecek bir şey yapmadım. Tek yaptığım bekledikleri, istedikleri ben olmamamdı. Evet, demek ki başkalarını memnun etmek için uğraşmamak gerekiyormuş. Kendiniz mutlu olacak adımlar ve niyetler içerisinde bulunmanız en doğrusu.
Peki. Aklınızdaki kişi karşınızda olsa bu gece size neler söylemek istermiş diyelim. Evet, birçok kartı kendine attı. Size neler söylemek istermiş? Seni çok özlüyorum. Yapamam, egomu yenemiyorum. Zaten birçok şeyi hep bu yüzden kaybettim, farkındayım. Aramıza üçüncü kişileri dahil ettiğim için özür dilerim. Gitme desem ya da kalsam çok mu zor? Bunları söyleyebilmek de yapabilmek de benim için çok zor ve şu an sadece dinlenmeye ihtiyaç, pardon, şu an sadece dinlenmeye ve eğlenmeye ihtiyaç duyuyorum. Sonrasına sonra bakarım dedi. Evet, bunlar da aklınızdaki kişinin söylemek istedikleriydi. Peki bakalım bugün nasıl geçmiş, bugün neler yapmış, gün sonunda onda neler kalmış. Bakalım gün sonunda aklınızdaki kişide neler kalmış. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişide bugün gün sonunda neler kalmış dediğimizde bir kere kişi hayatındaki bazı yapı taşlarını oturtamadığını, bazı şeyleri belki dengeye koyamadığını, dengeleyemediğini ve dengeye oturtamadığı durum ve süreçlerle ilgili bir netlik kazanamadığını bizlere söylüyor. Şimdi hayatımda bütünlük istiyorum ama bunu bir türlü inşa edemiyorum. Bunu bir türlü yapamıyorum. Yani evet, istediğim şeyler var ama bunun için taşları işte dengine oturtamıyorum. Bir şeyleri hani böyle nasıl denir ona? Hani deriz ya, çorap söküğü gibi bazı işlerim ilerliyor. Böyle olsun istediği bir süreci var. Yani aslında o yapı taşlarını üst üste dizmek ve hayatında her şeyin böyle mükemmel bir seviyede ilerlemesini istemek. Ama bunlar olmadıkça, kişi bu bütünlüğü çözemedikçe aslında kafasında bir neden oluşmuş. Neden dediği soru işaretleri barındırdığı birçok soru ve gündemi söz konusu bugün sanki.
Neden bütünlük içerisinde olamıyorum? Neden hayatımdaki yapı taşlarını dengeye ve rayına oturtamıyorum? Neden her şey hayal kurduğum gibi ilerlemiyor? Gibi gibi gibi. Kişinin bugün bir sürü nedeni, bir sürü soru işareti kafasında hakim gibi gözüküyor. Bununla beraber sadık kalple geldi. Aslında sadık bir kalbe sahip olmak istediğini, sadık kalple bağlı olduğunu, aranızda güzel bir bağlantılı ve güzel bir döngünün olduğunu ve aslında kişinin dualarında, olumlamalarında, niyetinde her daim sizin olduğunuza inandığı bir süreci de burada söz konusu diyebilirim. Yani dua ediyorum kavuşabilmemiz için, birleşebilmemiz için, bir arada olabilmemiz için. Senle gerçekten dua ettim. Bir şeyleri yoluna koymaya çalıştım. Döngülerim çok fazla. Sana sadakatle, sadık bir kalple gerçekten bağlıyım. Senden uzak durmak, senden uzaklaşmak bu hayatta en son isteyeceğim şeylerden bir tanesi dediği bir süreci var. Ve aranızda bitmemiş bir senfoni var. Yani araya ne kadar mesafe girirse girsin. Hatta araya yolculuklar da girdiyse, taşınmalar, şehir, ülke belki, uzaklığı. Bunlar bile araya girmiş olursa olsun kişi hala aranızda bir şeylerin bitmediğini, hala aslında onun gönlünde ve kalbinde değer, hazine gibi değerli ve kıymetli olduğunuzun, eşinizin benzerinizin olmadığını, gerçekten size çok fazla değer ve çok fazla önem verdiğini, hani benim içimde gerçekten uçsuz bucaksız çok kıymetli bir hazinesin dediği gündemi de var gibi. Bugün kişi eğlenmeye hazırlıklı olmuş. Zaten eğlenmeye de ihtiyacım var. Sonrasında sonra bakarım demişti ya. Burada yine bir kahkaha var. Eğlence var ve buna dair hazırlıklıyım. Çünkü nefes almaya ihtiyacım var. Şu aralar bir insana nefes almak bile ağır gelir mi? Nefes almak bile zor gelir mi? Kendimi nefes almakta oldukça yıpranmış ve zorlu hissettiğim. Eğlenmeye, bol kahkahaya, bol gülmeye hazırlıklı olduğum. Şu aralar birazcık kafa dağıtmaya, en önemlisi nefes almaya, dinlenmeye, kendimi bulmaya, kendi içsel dünyamda huzura ermeye çok fazla ihtiyacım var diyor. Şimdi kişi bazı şeyleri kabullendi. Özellikle bu ilişkinin kenara kadar gelmesini. Öyle bir uca geldik ki, öyle bir uç noktaya geldik ki, birbirimizden o kadar koptuk ki, birbirimizi ya da o kadar uçurumdan aşağıya attık ki, ittik ki. Bugün gerçekten buna odaklıyım. Ve ben sadece senden değil, hayatımın birçok alanında kenara kadar geldim. Bir adım daha atsam, hayatımda ya da bir tane daha olumsuz bir şey olsa uçurumdan aşağı yuvarlanacağıma inanıyorum ve hissediyorum diyor. Ve kişi kesinlikle bugün size hep ruh eşi olarak düşünmüş. Aramızda gerçekten ruh eşi bağlantımız var. Aramızda gerçekten kopamadığımız, birbirimizden uzak duramadığımız, birbirimize nasıl diyeyim mesafeli davranamadığımız, yani ne kadar aramızda sorun ve sıkıntı yaşasa da ruh eşlerini bugün Çok fazla hissettim ruh eşliliğini, bugün çok fazla hissettim dediği bir günden geçmiş gibi gözüküyor. Peki aklınızdaki kişinin gündemi böyleyken sizlerle bir de bir bakalım. Bu gece sizinle ilgili neler düşünmüş, neler hissediyor, ne varmış? Şöyle bir detaylandıralım. Bakalım bu geceki duygu ve düşüncelerde ortaya bize nasıl bir tablo çıkıyor. Şimdi can dostum, bu geceki duygu ve düşünceleri aklınızdaki kişinin dediğimizde bir kere aklınızdaki kişi karar vermekte zorlanan bir kişiymiş. Yani bazı konularda kararlar veremiyor, bazı konularda kendini yönetemiyor, bazı sorumlulukları yerine bir türlü getiremiyor. Hep bir ikilemler, hep bir karamsarlık, hep bir belirsizlik içerisinde ilerleyen bir kişiymiş. İlk önce aslında bu gece bunları düşünüyor diyebilirim. Yani kararsızlıklarım vardı. Ne istediğimi bilemediğim, ne yapmam gerektiğini bir türlü kestiremediğim, üzerime düşen vazifeleri ve sorumlulukları yerine getiremediğim, hep bir sıkıntı içerisinde ilerlediğim döngülerim söz konusuydu. Oysa sen hep iyimserdin. Ben tükendiğim noktada bile aslında senin iyimserliğin, senin fedakarlığın, senin o yanımda duruşun, senin o hani senden hissettiğim o nasıl denir enerji bile beni birçok alanda o tükenmişlik sendromundan bile çıkartıp o iyi yapın, iyi düşüncen, iyi bakışın, olaylara iyi yönetişin benim kendimi çok iyi hissetmeme sebep oldu dediği bir düşüncede.
Bu gece düşüncelerinde burada düşmanlıklar var. Aranıza giren üçüncü kişiler zaten cümlede de söylemişti. Burada üçüncü kişiler var ve ne yazık ki kişi bir türlü bu durumlarla ilgili dengede duramadığı için bu üçüncü durum veya kişiyle ilgili süreçlerinde alma verme dengesini ve eşitliğini, o teraziyi bir türlü sağlayamadığı için şu anda bu döngünün hayatında artış gösterdiğini söylüyor. Yani üçüncü kişilerden kurtulamadığı gibi farklı insanlar da hayatına ya da aranıza dahil olmuş olabilir. Veya bu kişilerin kopulması bekleniyorken bu kopma zamana yayılmış olabilir. Burada düşmanlarının arttığını, hayatında olumsuz, onu olumsuz etkileyen kişiler olduğunu ve bunların artış gösterdiğini, kendisi hala bu konularla ilgili hiçbir şekilde alma verme dengesini koruyup, o teraziyi koruyup hiçbir şekilde yolunu ve rotasını çizemediğini düşünüyor. Kişinin düşüncelerinde aradaki tutkunun hala devam ettiğini, yani birbirimize karşı hissiyatımız var, tutkumuz var ve bu tutku öyle 3 günlük 5 günlük bir tutku değil. Biz birbirimizden istesek de uzaklaşamayız, istesek de vazgeçemeyiz. Aramızdaki tutku haddinden fazla çok. Çünkü senden çok güzel vakit geçiriyorduk. Seninle o kadar romantik anlarımız, o kadar keyifli anlarımız vardı ki. Belki birçok şeyi senden yaşadım. Belki birçok güzelliği senden tattım. Ondan dolayı bunları unutamıyorum. Belki hayatımda sadece senin yanında kendimi iyiydim. İyi hissettim. Belki de özgüvenli hissettim. Belki de bu zamana kadar yapmam dediğim şeyleri, yapamam dediğim şeyleri senle tattım ve senle bunları yapmaktan da oldukça keyif aldım. Mutluluk duydum. Bundan dolayı bende yaşattığın o izlenim, bende bıraktığın o izlenim kolay kolay hatırımdan silinecek bir izlenim değil. Aramızdaki bu tutkuyu tekrar arıyor, tekrar özlüyor ve o günleri yad ederek ruhumu bu süreçle ilgili şifalandırmaya çalışıyorum. Yani o günlerin tekrar geleceğine, ruhumun yeniden o günleri düşünerek, o anları hissederek huzur bulacağını, tekrar güzel ve mutlu anlar biriktirebileceğimizi. Açıkçası kendimi bunları düşünmekten alıkoyamıyor, uzak kalamıyor ve bunları hissetmenin mutluluğunu yaşıyorum diyor. Kişi bu gece oldukça iletişim kurma niyetine girmiş. Bu gece kişi de oldukça iletişim kurmak, haberleşmek, haberler almak, birbirinize haber göndermek. Bu geçtiğiniz iletişimde artık aradaki alıp veremediğiniz ve anlaşamıyoruz dediğiniz, tartışmaya düştüğünüz her durumu ve süreci teker teker ortadan kaldırabilmek.
Kendine gerçekten dönüm noktasını almış. Yani artık diyor ki ben hayatımı döndürüyorum, olayları döndürüyorum. Kendimi öyle bir dönüm noktasına aldım ki artık bana geri gelmeyen, bana iyi gelmeyen daha doğrusu hiçbir şey için çabalamayacağım. Değerliyim, kıymetliyim. Benim hayatım da değerli ve kıymetli. Ben bu hayata bir defa geliyorum ve bu hayatımı en güzel şekilde yaşayacağım dediği. Ve buna dair kişi kafasına kesinlikle bunları koyduğunu ve bunları yapacak eylemlerde bulunmak istediğini söylüyor. Bu gece dediğim gibi bir iletişim arzusu çok fazla. Aradaki husumeti, aradaki tartışmaları, aradaki birbirinizi kırdığınız veya incittiğiniz her ne gündem ve süreç varsa bunları teker teker ortadan kaldırmak istediğini de bizlere söylüyor diyebilirim. Ve kişinin bu geceki son duygu ve düşüncesine baktığımızda kişi sevgisinin devam ettiğini, hatta bu sevginin onu yoğun bir şekilde ele geçirdiğini, hala yoğun bir şekilde sevdiğini, yoğun hissiyatlarına kapıldığını, hiçbir şekilde sizden bırakın ki soğusun, sizden vazgeçsin, içindeki hissiyatları bile hala öldüremediğini ve her geçen gün bu hissiyatın ölmediği gibi arttığını savunduğu bir süreci var. Ve kişi gerçekten beklentilerinizi artık boşa çıkarmak istemediğini, onu beklediğinizde ondan elle tutulur, gözle görülür somut bir adım beklediğinizi ve kişi de artık bu beklentilerinizi sizin boşa çıkarmak istemediğini savunuyor. Ve diyor ki biliyorum beni bekliyorsun. Benim aramamı, benden adım, benden eylem, bir noktada benden bir şeyler beklediğini biliyorum. Yeni başlangıçlarımızı ben de istiyorum. Ve bu sefer bu yeni başlangıçlarımızda gelenek ve görenek neyse o şekilde ilerleyeceğiz. Yani ne yapılması gerekiyorsa, bir ilişki nasıl yaşanması gerekiyorsa, sözüyle, nişanıyla, düğünüyle, derneğiyle, sahiplenmesiyle, yani üzerime düşen hangi görevi, hangi vazife varsa bu sefer hiçbir şeyi kaçırmadan, hiçbir şeyi olurunu bozmadan, her şey usulüne en uygun şekilde gelenek ve göreneklere bağlı ilerlemesini istiyorum dediği bir düşünce içerisinde bugün ilerliyor diyebilirim. Evet, aklınızdaki kişinin hem bugünkü gündemi hem bu geceki duygu ve düşüncelerinde bunlar yer alıyormuş. Peki bir tane kolektif için aşk mesajı alalım. Aşk mesajınız bugün ne diyor biliyor musunuz? Çok yakında haber geliyor, melekler seni duyuyor dedi. Yüreğini açık tut, dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardım isterken inan, odaklan, gülümse, enerjiyi serbest bırak. Niyetini imgele, gerekiyorsa resmini yap ve yatak odana as. Onu aramak istiyorsan ara, doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder ona dedi. Peki melekleriniz bakalım bu gece size ne söyleyecek?
Evet, melekleriniz de der ki sanat. Ve şöyle diyor. Kendini yaratıcı yollarla, pardon, kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade et. İçinde yatan sanatı ve cevheri keşfet ve bu yolda kendine ifade et. Bu sana iyi gelecek dedi. Ve son olarak bugünün sizlere olumlama cümlesi. Ben bedenimden daha fazlasıyım oldu. Evet. O halde bizler de ne diyoruz? Bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız, yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Bir sonraki açılımımız yarın sabah 09.00'da tekrar sizlerle birlikte olmak ümidiyle. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.